月夜に浮かぶ白波、ただ眺
Günaydın.
Günaydın.
めて
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
いた。
Bütün videolarımda tipim çok kötü.
Yo.
Ağzımın içine sokup çekiyor hepsi. Allah kahretsin.
Sansür koyacağım.
Merhaba Gözde'nin vlogu. Artık dershane bitsin. Çok uykum var.
忘れかけてた
Ee, kaçtan beri?
Sekiz buçuk.
Ya sekiz buçuktan beri zaten dersteyiz de. Ya üç, aynen iki, ikiden beri neredeyse.
Üç saattir yani.
Aynen ders çalışıyorduk. Şimdi kalktık ve eve gidiyoruz.
Ve ilk defa bu kadar verimli çalıştığımı hissettim.
Ben de. Sen?
Ee, verimliydi.
Güzel.
遠い記憶が砂浜に流れ
Kadıköy niye bu kadar kalabalık?
Nefret ediyorum, nefret.
着いた。
Güneş bu tarafta ama biz oraya döneceğiz. Yani güneş oraya geçecek.
星屑散らす夏空、鼓動は高まり、消え去ろうとする愛の言葉を貝殻
Bizim ev hep çok serin olduğu için ben her seferinde yanlış giyiniyorum. Yani akşama doğru illaki zaten soğuk olacak. Ama umarım yürürken şu an pişmem.
の
Günaydın.
Günaydın.
On iki buçuk ama günaydın.
中にし
Kaç net arttırdın?
On bir.
Ben de iki.
Üç.
Üç değil.
Üç arttırdın.
Üç arttırmışım.
Harikayız.
Harikayız.
Bu ikili ilk üç binde. Haberiniz olsun.
Merhaba. Şimdi videoyu editliyordum. Ama bugün neredeyse hiçbir şey çekmedim. Dershanede yani çekecek bir şeyim yoktu ve bugün öğlenci olduğumuz için hani çıkışta da bir şey yapmadık. O yüzden bir şey çekmedim. Bir tek çıkışta Watsons'a uğradık çünkü Lovely'nin bir tane simli bir göz kalemi far gibi bir şey var. Onu arıyorum her yerde on aydır falan. Annemler de alışveriş merkezindeymiş. O yüzden yanlarına gittim. Bir de oradaki Watsons'a bakayım dedim, bulamadım. Ama başka bir alışveriş yaptım. Dedim bari onu göstereyim, vakit geçsin. Çok büyük bir alışveriş. Bu ikisini aldım. Bir tane kahverengi, bir tane de yeşil göz kalemi. Bunu almamın sebebi
Benim kirpiklerim seyrek, yani gür değiller ve çok renksizler. O yüzden sadece boş Rimel sürdüğümde siyah çok kötü duruyor. Yani renksiz gibi çünkü belli olmuyor. Ve uzunlar ama işte dediğim gibi seyrek oldukları için de böyle boş boş duruyor ama çok kötü duruyor. Ben de kahverengi rimel olursa işe yarar dedim. Ama yani daha iyi. Ama çok işe yaramadığı için de kahverengi. Bu kahverengi olan. Evet. Göz kalemi alayım. Yani yine aslında siyah göz kalemi, siyah rimel aynı şey oldu.
Maksat yenilikler. Aa, asansör. Asansörler biraz çabuk kırılıyor ama açmakla uğraşmıyorsunuz en azından. Oo, bayağı kaygan, güzel. Güzel renk. Aa, bu kalem. Bu daha sert yapısı. Bayağı güzel. Beğenmişim. Hemen bir de smudge test. Başarılı.
いつまでもこうしていたくて。